Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 2023 Ekim ayı içerisinde tüm ders ve sınıf seviyeleriyle ilgili örnek konu soru dağılım tabloları yayınlandı. Şimdi de bugün birinci dönem birinci ortak yazılı konu soru dağılım tablolarını ve örnek senaryoları, örnek soruları birlikte çözeceğiz. 10. sınıflarda oluşturulan konu soru dağılım tabloları bu şekilde ve 3 senaryo oluşturulmuş vaziyette. İl Milli Eğitimler okul genelinde yapılacak ortak sınavlardaki senaryoları buna göre kendi illerinin özelliğine göre tekrar belirleyecek ve kendi sayfalarında yayınlayacaklar. Şimdi örnek senaryo 1'e göre yayınlanan örnek soruların çözümleriyle başlayalım. Özdeş K ve L mıknatısları serbest bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. K mıknatısının 1 numaralı parçası N kutbu olduğuna göre 2, 3 ve 4 numaralı parçaların kutuplarını belirleyerek yazınız. 1 numaralı parçayı N kutbu olduğunu bize kendisi söylemiş zaten. Aynı mıknatısın diğer ucu S kutbunu gösterecektir. K ve L mıknatısları birbirlerini ittiğine göre aynı uçlar, aynı cins kutuplar karşılıklı gelmiş demektir. L'nin 3 numaralı parçası S ise 4 numaralı parçası da N kutbunu ifade edecektir bize. Gelelim ikinci soruya. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz, özdeş üreteçlerle oluşturulan şekil 1, 2 ve 3'teki elektrik devrelerinde K, L ve M pillerinin tükenme süreleri TK, TL ve TM'dir. Buna göre pillerin tükenme sürelerini karşılaştırınız. <clears throat> Burada dikkat edeceğimiz şey üreteçlerin üzerinden geçen akım ile tükenme süreleri ters orantılıdır. Üzerinden az akım geçen üreteç daha uzun süre çalışacaktır. Dolayısıyla üreteçlerin üzerinden geçen akımların miktarını belirlememiz gerekiyor. Özdeş lambalar olduğuna göre buradaki eşdeğer direnç R'dir. İki tane özdeş lambam var ve birbirlerine paralel bağlanmış. Dolayısıyla buradaki eşdeğer direnç R bölü 2'dir. Burada tek bir lambam var. Gelelim pillere. Şekil 1'de bir tane pil bağlanmış ve potansiyeli V kadardır. Şekil 2'de de bir tane bağlanmış, potansiyeli V kadardır. Şekil 3'te iki paralel üreteç bağlanmış ve bunların potansiyelleri özdeş olduklarına göre zaten özdeş üreteçler paralel bağlanır ve devreye verdikleri ana potansiyel gene V kadardır. K üreteci üzerinden geçen akım V bölü R kadardır. Bunun için Ohm kanununu kullanabiliriz. Ohm kanununda şöyle bir vır üçgeni çizebiliriz. Buradaki vır üçgeninde ben I'yı arıyorsam I eşittir V üst tarafta V bölü R şeklinde aklınızda kalabilir. Dolayısıyla her birinin potansiyel farkı ve direncini bularak ana akımlarını bulacağız. Burada ana akım ile K üreticinin üzerinden geçen akım eşittir. Çünkü tek ve seri bağlı bir devre. Gelelim L üreticinin bulunduğu devreye. L'de gene ana akım ve üreteç tek tel üzerinde olduğu için ana akım L'nin üzerinden geçen akıma eşit olacaktır. Ana potansiyel V kadar, eşdeğer direnci R bölü 2 kadar. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilip çarpılır yaptığımızda 2V bölü R benim şekil 2'deki L üretecimin üzerinden geçen akım olacak. M üretecinde ise ana akımı buraya bulacağız. Ana akımın yarısı kadar üstteki üretece, yarısı kadar da alttaki üretece gidecek. Dolayısıyla ana akımı bulduktan sonra şekil 3'te 2'ye bölmemiz gerekecek. M üreticinin üzerinden geçen akım için. M'deki akım V bölü R. Ama bunu M üreticini yapmak istiyorsam iki ayrı kola bölündüğü için M'nin üzerinden geçen akım V bölü 2R kadar olacak. Şimdi tükenme sürelerini karşılaştırırken dedim ki biraz önce de üzerinden geçen akımla ters orantılı. Burada en çok akım L'den geçiyor. Demek ki tükenme süresi en düşük L'ninki. Daha sonra K'nınki, daha sonra M'ninki. Tükenme süresi en uzun olan üreticim M olacak şekil 3'teki. Gelelim 3. soruya. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre K, L ve M lambalarının parlaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Lambaların parlaklıkları potansiyelleriyle üzerindeki potansiyeller ve üzerlerinden geçen akım ile doğru orantılıdır. Burada lambaların uçları arasındaki potansiyel farkları bulmamız parlaklıkları ile ilgili fikir edinmemizi sağlayacaktır. İlk başta bakacağım M lambası V üretecine paralel. Dolayısıyla M lambasının üzerinde uçları arasındaki potansiyel direkt V kadardır diyebilirim. Üst kola gittiğimizde L iki paralel lambadan oluşuyor. Dolayısıyla buranın direnci R bölü 2 kadar olur. Bunun direnci de R kadar. Şimdi bu ikisinin toplamı V potansiyelini alacak ama dirençleri oranında potansiyelleri paylaşacaklar. Yani bu L lambasının bulunduğu paralel kollar yarım alırken diğer taraf onun iki katı kadar alacak. Bunun için şöyle diyebiliriz. Burası bir kat alıyorsa burası iki kat almalı. Toplamda V kadar potansiyelim var. Yani 3K'yı V potansiyel paylaşacak. Benim için K o zaman V bölü 3 diyebilirim. Şimdi buna 1K demiştim. L lambasının potansiyeli V bölü 3 kadar, K lambasının potansiyeli ise 2V bölü 3 kadar. Şimdi lambaların parlaklıklarını karşılaştıracak değerleri bulduk. Potansiyeli en büyük olan M lambası en parlak yanacak. Daha sonra K lambası, en sonda L lambası en az parlak yanan lambamız olacak. Dördüncü soru. Şekildeki iyon içeren sıvı dolu cam tüpten 0,4 saniyede katoda doğru 30 kulonluk, anoda doğru ise eksi 10 kulonluk yük geçiyor. Buna göre tüpte oluşan elektrik akımı kaç amperdir? İşlemlerinizi gösteriniz demiş. Şimdi katoda doğru 30 kulonluk yük geçiyor. Anoda doğru ise geçen eksi 10 kulonluk. Bizim negatif iyon mu taşıyor, pozitif iyon mu taşıyor? Bunun aslında toplam yük miktarını hesaplanırken çok bir önemi yok bizim için. Dolayısıyla yapacağımız şey şu olacak. Toplam taşınan yük miktarı ne kadar? Eksi de sırtında taşımış olabilir bu yükü. Artı iyon da sırtında taşımış olabilir. Toplam ne tarafa taşındığının bir önemi de yok. Toplam yük miktarını bulacağız. Toplam yük miktarı 10 kulon bir tarafa taşınmış, 30 kulon bir tarafa taşınmış. Dolayısıyla 40 kulonluk yük taşınmış. Ne kadar sürede taşınmış bu? 0,4 saniyede. Ben akım şiddetini hesaplarken akım şiddeti eşittir yük bölü zaman yapmalıyım.
Çünkü birim zamanda taşınan yük miktarıdır akım şiddeti. 40 kulonluk yük 0,4 saniyede taşınmış. Her iki tarafı 10 ile genişletebilirim. 400 bölü 4 yani 100 amperlik bir akım geçer bu sıvı dolu cam tüpten. Senaryo 1'in 5. sorusuna geçelim. 5. soruda diyor ki aşağıda K ve L iletken tellerine ait öz direnç, tel boyu ve telin kesit alanlarına ait değerler verilmiştir. K telinin direnci RK, L telinin direnci RL olduğuna göre RK bölü RL oranı kaçtır? İşlemlerinizi gösteriniz demiş. Ben biliyorum ki direnç yani R eşittir öz direnç çarpı telin boyu bölü kesit alanı. Yani direnç, bir iletkenin direnci öz direnciyle doğru orantılı, iletkenin boyuyla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılıdır. Her iki direnç içinde bu değerleri yazalım. K'nın öz direnci 2 rho, boyu 2L, kesit alanı A kadarmış. L için de aynı şeyi yapalım. Öz direnci rho kadar, kesit alanı L kadar, pardon, iletkenin boyu L kadar, kesit alanı 2A kadar. İşte bana bu ikisinin oranlamamı istiyor. Rho'lar gider, L'ler gider, A'lar gider. Yukarıda kalan 2 çarpı 2 4, aşağıda kalan 1 bölü 2. Dolayısıyla 4'ü aynen yazarım. Alttaki kesri ters çevirip çarparım. 8'dir RK bölü RL oranı. İşlemlerimizde göstermiş olduk. 6. Senaryo 1'deki 6. sorumuz. İç direnci önemsiz. 30 voltluk pile 3 ohm, 6 ohm ve 6 ohmluk dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız. Devrenin eşdeğer direnci kaç ohm'dur? A şıkkı için devrenin eşdeğer direncini hesaplayabiliriz. Şimdi burada 3'ten geldiğimde tel 2'ye ayrılıyor. Dolayısıyla 3 ile diğer iki dirence seri diyemem. Tek tel üzerinde değiller. Ama 6 ve 6 ohmluk iki direnç aynı noktada başlayıp aynı telde aynı noktada da bitiyorlar. Dolayısıyla bu kısım paralel diyebiliriz.
Paralel bağlı dirençlerde işlem yaparken 1 bölü 6, 1 bölü 6 deyip hesaplama yapıyoruz. Yani 2 6 ohmluk direncin eşdeğer direnci paydalar eşit olduğu için 2 bölü 6, 1 bölü 3. Yani bu kısım 3 ohm diyebilirim. Bunu da kolay bir yolda gösterebilirim size. Eğer dirençler özdeşse kaç kol var ise direnç değerini hesaplarken direnç değeri 6 ve 2 kolum var. Direkt 6 bölü 2 3 ohm'da yapabilirim. Şimdi bu bizim 2 6 ohmluk direncin yerine bulduğumuz eşdeğer direnç. 3 ohmluk direnci baştan hiç ellememiştim. Şu kısmı da 3 ohm buldum. Benim artık devrem şu şekle geldi üst taraftaki eşdeğer direnç için. Dolayısıyla artık bu ikisi birbirine seri ve devrenin eşdeğer direnci 3 artı 3 eşittir 6 ohm derim. Voltmetrede okunan değer kaç volttur? Şimdi burada iki farklı yol yapabiliriz. Bir, bu iki taraf yani 3 ohmluk ve 3 ohmluk bulduğum iki kısım potansiyeli ikiye böler. Eşit dirençler olduğu için potansiyeli eşit paylaşırlar. 30 volt ana potansiyel varsa burası da 15 alır. Bu tarafta 15 alır diyebilirim. Ya da işlem yapmak istiyorsam ana akımı bulurum. Ana akım için ana potansiyel bölü eşdeğer direnci buluruz. V 30. Eşdeğer direnci 6 bulmuştuk. Dolayısıyla 5 amper ana akım. Benim buradaki direncimin üzerinden 5 amperlik akım geçer. Ve ben oradaki potansiyeli bulmak için V eşittir üzerinden geçen akım çarpı direnci diye yazabilirim. Dolayısıyla üzerinden geçen akım 5, kendi direnci 3, buradan da 15 volt bulabiliriz. Ampermetrede okunan değeri soruyor. Ampermetrede okunan değeri bulmak için gene o direncin değerini ve o direncin üzerindeki uçları arasındaki potansiyel farkı kullanacağız. Burası 15 volt olduğuna göre burasının potansiyeli de iki kol içinde 15 volttur. Dolayısıyla 15 bölü 6 eşittir. Her iki tarafı 5 ile sadeleştirirsem, pardon 3 ile sadeleştirirsem 5 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi burada ana koldan gelen akım 5, 2'ye ayrıldığı için de direkt bunlar 5 bölü 2, 5 bölü 2 diye paylaşır da diyebilirdik. Her iki yolla da bu soruyu çözebilirsiniz. 6. soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Hepinize teşekkürler.